yirminci yüzyılda yaşanan en büyük katliamlardan biri olan Ruanda soykırımı için düzenlenen anma töreninde duygusal anlar yaşandı. Binlerce kişinin katıldığı törende hayatını kaybeden bir milyona yakın Ruandalı gözyaşları içinde anıldı. Katliamın üzerinden yirmi yıl geçti ancak Ruandalılar olayın şokunu henüz atlatamadı. Ruanda Devlet Başkanı Kegame, katliamı ortaya çıkaran nedenleri sorgulamaya devam edecekleri mesajını verdi.
Who planned and carried out the genocide
Bu soykırımı planlayan
were Rwandans. But the history and root causes go beyond
ve gerçekleştiren Ruandalılardı. Ama tarihi ve kökü itibariyle bu güzel ülkeyi aşan şeyler vardı. Bu yüzden Ruandalılar bu soykırıma ilişkin en gerçekçi açıklamayı aramaya ve beklemeye devam edecektir.
This is why Rwandans continue to seek the most complete explanation possible for what happened.
Törene katılan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Birleşmiş Milletler'in söz konusu soykırımı engellemek için yeterli çaba sarf etmediğini ve iç savaşın patlak vermesinin ardından en çok ihtiyaç duyulan bir zamanda askerlerin geri çekildiğini söyledi. Ban Ki-moon'un yaktığı meşale, yüz gün içinde sekiz yüz bin kişinin katledildiği soykırımda hayatını kaybedenler anısına yüz gün boyunca yanacak. Ruanda'da bin dokuz yüz doksan dört yılında resmi rakamlara göre sekiz yüz bin etnik Tutsi ve ılımlı Hutu, radikal Hutular tarafından katledildi.